Başladı ha.
Yapacağımız aşı böyle genç olacak, genç fidan ve gözü bulduk bak, gözü bulduk. Bu şekilde gözü, gözü bu şekilde alacağız yani. Nasıl bir evden kız alır gibi. Şöyle yaprağı soyuyoruz kabuğu. Hiç yırtmadan, parçalamadan bu şekilde al-, kaldırıyoruz. Bu dut biraz yaşlanmış. Daha bir iyi bıçakla böyle kaldırıyoruz bunu. Şimdi çıkmadı bu, az suyu şey olmuş diye. Bu şekilde yarmadan kabuğu alıyoruz gözü. Bu şekilde kabuğu yarmadan bütün alıyoruz.
Evet.
Ondan sonra nereye nakledeceğiz bunu? Limona. Limonda ne bulacağız?
Damar bulacağız.
Bir tane de göz limonda bulacağız. Yaprağın altındaki tabii ki.
Onun olduğu yere ona takacaksın o zaman sen.
Bunu da bu bıçak düzgün değil, onun için güzel olmuyor. Bunu da bu şekilde bu gözü buradan alacağız. Düzgün bir şekilde tabii ki. Aşı bıçağım burada yok. Burada ne gördük? Burada aynı su vanasının vanası gibi gözün devamlı besleneceği memeyi gördük. Memeyi bulduk.
Bak bana hiç öyle anlatmadılardı bunu.
Şimdi, şimdi böyle bıçağla ayıracağız onu.
Ben rastgele yeri tutturdum onları.
Tabii ki parçalamadan, şimdi parçalanıyor. Çok sulu olmadığı için. Bu kabuğu aynen bu şekilde gözü parçalamadan bu şekilde kapattık. Hiç boşluk olmadan tabii ki. Bu şekilde sardığımız zaman göz açık kalacak. Bura, bura, bura aşı bantı var bunun Manavgat'ta.
Bunu neyle saracağız Yüksel abi? Bandına mı? He.
Ee, şu, şu çocukların emdiği emzikler gibi şeffaf.
Ben
Ama biz burada sekiz günde yazın Mayıs doluyor bu aşılar. sekiz gün sonra çözüyorum ben bunu. Şeyle dolur.
Şu boyacıların kullandığı kağıt bantla da olur. Bildin mi o bantı? Beyaz bir bant.
He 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 biliyorum.
Onunla da sarabilirsin.
Sekiz gün sonra.
sekiz gün sonra bunu çözüyorsun, kontrol ediyorsun. Buralarda küflenmez, sulanmış olursa tutmaz. Bura bitişir aynı insan yarası gibi.
He.
O şekilde tutar. Ama bunu güzel ayıracaksın. Bu bıçağın ucu eğri olduğu için ben güzel çıkaramadım bu şekilde. Anlaşıldı mı şimdi?
Tamam tamam.
Şimdi gö- gözü bura, gözü aldın.
E,
Bunun üstüne ölçeceksin. Bak şu biçim. Böyle kerteceksin, nakledeceksin yürü. Hiç saptırmadan bu şekilde kabuğun altına aynı çerçeve yapar gibi yaracaksın ağacın kabuğunu.
e peki bunları yaptıktan sonra tutarsa bu e, limonun kafa tarafını kesebilir miyiz? Hani işe yaramayan, bir şey çıkmayan yer.
Bundan üç tane vur. Bir, iki, üç, iki tane vur. Ondan sonra kafayı uçur. Kafaya da aşı macunu var. Ondan sür.
Aşı macunu nereden bulayım ben?
Aşı macunu da var burada. Ben sana getiririm.
Ya orada ben ne sürebilirim?
Ara,
Şey toprak sürsem olmaz mı? Çamur gibi.
şey de sürebilin. Su tutu bulabilin.
Nasıl?
İnşaatta kullandıkları beyaz bir alçıda su tut var, bir su geçirmemesi için.
Alçıyı mı diyor? Silikon değil, silikonu mu diyor?
Silikonda su tut. Aynı yoğurt gibi eline koluna sar, yıka, yoğurt gibi akar gider.
Ha, onu bulmam lazım.
Ben, sen, ben sana tarif ederim, o zaman gelsin ben ara.
Tamam.
Aynen yapacağın iş.